Acaba buradan nereye gidiyoruz? Antalya değil, daha Türkiye'ye biraz daha var. Stockholm'e gidiyoruz. Evet, merhaba herkese. Şu an Gdansk Havalimanı'ndayız. Bugün buraya sabah geldik. Dedik ki sabahtan gidelim bir Gdansk'ı gezeriz. Bir video daha çıkar. Ama olmadı. Niye olmadı? Hava çok kötüydü. Fırtına vardı. Sabah geldiğimizde kaldık. Kafenin birine oturduk ve bekledik akşamın gelmesi. Şu an işte buradan Stockholm'e gideceğiz. Sonrasını göreceksiniz zaten, izleyeceksiniz. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Budapeşte'ye giderken kıpır kıpırdı içim ama şu an çok rahatım nedense. Galiba çok rahat bir ülkeye gittiğimiz için başımıza bir şey gelmez diye umut ediyoruz. Polonya'da yurt dışına biz mesela bu uçuşu 9 euroya gel bilet aldık. Total yani gidip gelmek 9 euro. Gdansk'a gidip gelmek daha pahalı. Hani ülke değiştiriyorum. Polonya içindeki yolculuğum daha pahalı. Yani böyle biraz şey kovalamak lazım. Ryanair diye bir havayolu var. Oradan <laughs> alıp alıp iniyorsunuz, geziyorsunuz. O tarzda takılmaca. Hani 3-4 euroya da gidiş bileti bulabiliyorsunuz.
Şu an Stockholm uçağına bineceğiz. Biraz geç kaldı yani. Uçak bir 15-20 dakika rötar yaptı. Ama şeyden geçtik, pasaport kontrolünden geçtik. Birazdan uçağa bineceğiz işte. Gece Stockholm'deyiz 1,5 saat sonra.
Geçememe ihtimalimiz vardı. <laughs> İbo'nun geçememe ihtimali vardı daha doğrusu.
Evet. Aykut'tan bana bilet alırken beni Mrs. olarak işaretlemiş sağ olsun. Ama bir sıkıntı olmadı yani. Böyle bir şey başınıza gelirse korkmanıza gerek yok. Bir sıkıntı olmadı. Kimse bakmadı bile yani.
Evet, yine dikkatli olmakta fayda var. Ne olur ne olmaz.
Evet.
Stockholm'e ulaştık. Şimdi sabaha kadar burada takılmaca. Havalimanı bomboş. Umarım gelip de bize bir şey demezler. Yoksa ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Yine boş şişe getirdim ve 3 litre suyum var. Su da burada işte Lake Maren Gölü'nden geliyor. Havalimanından şehir merkezine geçmek için bir yol bulmaya çalışıyorduk. Burada 3 tane seçeneğimiz var. Havalimanı shuttle'ları var, Flixbus var. Bir de Arlanda Express diye bir metromsu bir düzen var. Ve burada biz Flixbus aldık çünkü şu an en ucuz oydu. 7 euro civarındaydı. Onu aldık. Bir 45 dakika yolculuk yapacağız şimdi. Evet, sakinlikler ülkesi İsveç'e geldik. Hava biraz soğuk ama Gdansk'tan daha sıcak. En azından güzel bir hava var burada. Saat 7'deyiz yani. Saat 7'de Stockholm'deyiz. Kahveci arayıp kahve içeceğiz. Kahvenin yanında da işte getirdiğimiz abur cuburları yiyeceğiz. Avrupa'daki her yer eski gotik, cartçurt falan filan da burası biraz daha farklı bir hava var. Şu an şimdi size göstereyim. Huzur dolu yani, gerçekten tam anlamıyla huzur dolu. Gerçi biz cumartesi burada olduğumuz için de huzur dolu geliyor olabilir. Ama demek değildir ki burası normalde de huzur dolu. Yalnız bu şimdi Paskalya Maskalya hafta sonu ayağına her yer kapalıysa inanılmaz gülerim. Çok da kötü olur. Hiç güzel bir şaka olmaz.
Biz de şu an Starbucks arıyoruz. Starbucks'ı bulduk da onu bekliyoruz. Ne olur açılmasını bekleyeceğiz. İnşallah açılır. Kahvaltı yapalım dedik. Normalde kahve alıp yanımızdaki abur cuburları yiyecektik ama yanımızdaki abur cuburlar bitmesin, burası çok pahalı diye güzel bir menü bulduk. İşte sandviç, yoğurt ve kahve 70 kron. O da yaklaşık 7 euro. 7 euro da kaç TL yapar? 140 lira mı? 150 lira mı? O civarlarda bir şey hesaplayamıyorum artık. 16 ile çarpamıyorum. Gerçekten çok üzücü ama neyse, bunlara takılmamak lazım. Şu an keyfimizi çıkarmamız lazım. Çünkü benim burada bir günüm var. Bunu düşünmeye gerek yok. İşte kahvaltımız, yoğurt, sandviç ve kahvemiz. <laughs> Abi süzme yoğurt çıktı. Çok özlemişim. Bedava yürüyüş turu varmış. Böyle size bir buçuk saatte gezdiriyorlarmış. Bu bedavaymış yani, en son 2-3 euro bahşiş verirseniz kabul ediyorlarmış. O şekilde devam ediyor. Aslında bizim exchange yapmamız lazım da. Bilmiyorum artık exchange yapmaktan kafam döndü hani. Bir bakıyorsun TL'den Euro, Euro'dan Zloty'ye, Zloty'den yok krona, yok odur budur. Çok garip yani. <laughs> Bir bakıyorsun bir şeyin pahalı mı ucuz mu olduğunu anlayamıyorum. Çok güzel ya. Harbiden inanılmaz. Çok güzel bir şehirmiş burası. Çok sakin. Bu arada insanların gerçekten hiçbir derdi yok ya. Şaka gibi. Yani canı sıkılır abi. Hiç derdin tasan böyle bir problem olmayınca insanların yapacak hiçbir şey yok. Baksanıza ya. Sessiz sakin burası. Cumartesi günü. Ya tabii sabah olmasının verdiği bir şey de var ama <laughs> yani çok garip. Galiba biz de kaosu seviyoruz. Gürültüyü, bağırıltıyı, çağrıltıyı. Hani İstanbul'a biz çok alışmışız. Biz de en azından ben çok alışmışım. İnsanlar böyle sabah koşusu falan yapıyorlar. Bir şurada meydanda oturmuş kitap okuyor adam. Böyle gerçekten huzur, emekli hayatı gibi hayat yaşıyorlar. Daha korna sesi duymadım. Bakın elektrikli yani direkt. Gördünüz, elektrikli arabaları gösterdim. Direkt olarak hani burası merkez diyebileceğimiz bir konum ve şarja takmışlar. Yani imkansız bir şey değil bu. İstenildiği zaman yapılamayacak bir şey değil. Havalimanında da öyleydi. Su, elektrik tamamen yeşil enerji olduğunu söylüyordu. Hep şey yok, rüzgar gülüdür falan onlarla sağlanıyormuş havalimanında. Yani bunlar dünyanın sürdürülebilirliğine çok fazla dikkat ediyorlar. İbo nereye gidiyoruz İbo? Bu dar sokaklardan bizi nereye götürüyorsun?
Burada Stockholm'e özel ücretsiz turlar var, gezi turları. Bazı şirketler kendileri ücretsiz olarak tur yapıyor. Ona katıldık, kaydolduk. Saat 10'da o başlayacak, ona yetişmemiz lazım. Ona yetişeceğiz.
5 dakikamız var. Kaç dakikalık yolumuz var? O zaman hızlı.
Koşarsak ve işte.
Bakın bu binanın solundaki şeyler, pencereler boyanmış. Diğerleri yani normal pencere var da diğerleri. Bunun sebebi de şeymiş. Önceden eski, çok eski yıllarda hükümet evlerden pencere vergisi alıyormuş. Onu da anlatmak için böyle bir dümen kurmuşlar. Burası da galiba İsveç'teki ilk bankaymış. Dünyada ilk kabul gören banka olabilirmiş. Tam emin değilim ama. Bakın şu neymiş biliyor musunuz? Bu bir aynaymış. Kapıyı biri çaldı. Kim olduğunu söylemedi. Siz de hani bakmak istemiyorsunuz. Kim olduğunu bilmek istemiyorsunuz. Tak şöyle bir göz ucuyla bakıp kapıda kimin olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da böyle bir devriye derişim varmış.
Az önce şehir turu sonlandı. 1-2 saat vakit harcadık ve gayet iyiydi, gayet güzeldi. Anlatan kadın çok iyiydi. Eğer şehir turunu sevdiyseniz, keyif aldıysanız ve isterseniz bağış yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar, hani şu 1 lira bir ücreti yok. Hani bağış yapmasanız da olur. Güzel bir şeydi. Yani tek tek bir sürü, hani bizim öğrenemeyeceğimiz bir sürü hikaye anlattı sağ olsun. İbo, biz niye şu an buradayız?
Burası eski İsveç Sarayı'ymış. Eski Kraliyet Sarayı'ymış. Birazdan da devriye değişimi olacak. Hatta açılmış bile olabilir.
O askeri şölenden sonra aşağı geldik işte. Burada yürüyoruz, hava alıyoruz. Şurada bir National Museum varmış. İşte burada Vikinglerle alakalı bir şeyler varmış. Burada kanal turları da varmış ayrıca. Sorduk, öğrenci için 22 euro civarında dedi. 22 euro çok para. Maalesef bu yüzden bu kanal turunu yapmayacağız. Evet, şimdi müzeye geldik. Güzel güzel şeyler var. Güzel güzel heykellerimiz var. Bu pantografmış. Pantograf nedir diye sorarsanız da ben de şimdi öğrendim. Bir nesnenin gerçek oranlarını bulmakta kullanılan bir aletmiş. Bu insanın yüzüne tık tık alıyor. Sonrasında not alıyor. İşine gücüne yapıyor, sanatını yapıyor. Yani hikayeler anlattıkları bir halı yapmışlar. Halı değil, halılar yapmışlar. Burada bir adeta bir tuval gibi halıyı işlemişler. Müze gerçekten çok çok büyük ve çok fazla resim, görsel şeyler var. Bunları ayrı olarak tek tek, hani mesela ben şuna baktığım zaman bakıp geçmeyi çok sevmiyorum. Yani ne anlatmaya çalışmış onu anlamaya çalışıyorum. Ama ve bu anlam işi çok uzun sürüyor. Genelde bakıp bakıp geçmekte diyor bu şeyler. Eğer ilginiz şeyiniz varsa sadece bir hafta buraya harcayabilirsiniz. Böyle bir yer. Bence bu heykelleri bir yerden hatırlıyoruz. Ben bile bir yerden hatırlıyorum yani. Muhtemelen bunu mesela bir yerden hatırlıyorum da nereden hiçbir fikrim yok. Mükemmel bir müze. Gerçekten şahane. Müzenin içi iki kısma ayrılıyor. Biri paralı kısım, bir de parasız kısım. Biz parasız kısma giriyoruz. Paralı kısmı 230 TL civarında para istediler. Gerek yok. Aşkımızdan ölüp bitmiyoruz. Görmesem de olur dediğim için girmiyorum. Çok fazla sanat eseri var. Sanat eserlerinin büyük bir çoğunluğunu Vikingler yağmalamış. Sonrasında diğerlerini ticarette, alışverişte şunu alıyorum, bunu veriyorum tarzındaki şeylerle kalmış. Güzel bir müze. Tavsiye ederim. Şimdi başka bir müzeye geldik. Burada Vikinglerle alakalı olduğunu zannediyoruz. Ama çok değişik şeyler var. Bakalım neler var. Göreceğiz. Kasklar devam ediyor. Garip garip işte mesela kendi suratını işte yine böyle böyle bir odaya bir sürü şey koymuşlar.
Ya anlaşılan bu çok büyük insanlar değilmiş. Yani normal Türk ortalamasında boyları varmış. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Az önce mesela kask zırhları gördük. Zırhlarda o şekilde malzemeler koymuşlar. Böyle bunları giyip giyip selfie yapıyorsunuz. Birkaç tane fotoğraf çektim zaten. İşte böyle bir yer. Tatlı olmuş. Yani bu fotoğraf çekme mevzusu bayağı tatlı. Öyle değil oğlum. Yukarı çıkacaksın, ayağa kalkacaksın.
Şöyle.
Şöyle bir...
Bu şey, ha.
Anladın mı?
Taşıdan arkamdan köpek.
Şöyle ki müzede 5 parça var. Şu an mesela şu ana kadar geldiğimiz, onları tek tek göstermem çok zor. Artık şöyle söyleyeyim size. Başlangıçtan şu ana kadarki gelişimlerini çağ çağ ayırmışlar ve anlatıyorlar. Bunların hepsini ben size anlatamam. 5 tane oda olduğunu size söyleyebilirim. Ve aşağı indik. Golden Age Draws to Close diye böyle şunları falan giyiyorlar. Atlara bunları giydiriyorlarmış. Buradan böyle böyle sağ sol. Burada böyle at arabası. İşte deniz kayaktır. Kışın mesela burada kullanıyorlardır muhtemelen. Evet, burası da böyle bir müzeydi. Hemen bu inşaat şeyinin yanında. Hemen burada. Buraya da ben banka oturdum. Öyle bakalım şimdi ne yapacağız. Ve şu dar sokağa geldik. Dar sokağın olayı sokağın dar olması. Başka da hiçbir olayı yok. Millet gelip fotoğraf falan çekiniyor böyle. Size hemen gösteriyorum. Tek kişinin çıkabildiği şöyle bir sokak. Sokağında böyle fotoğraf fotoğraf çekiyorlar. Mevzu bahis o. Evet, o müzeden sonra ufak bir Burger King yaptık. Bir menüye, yani çok ufak bir menüye yaklaşık olarak 50 kron verdim. 50 kron da 75 lira falan yapıyor. 5 euro civarında yapıyor. Öyle. Size de bu manzarayı göstereyim dedim. Bir de burada dikkatimi çeken bir şey var. Bisikletler için inanılmaz derece yol var. Bakın bisikletle bir daha gidiyor. Çok dikkat ve ilgi var bisiklete. İnsanlar bisiklet kullanmayı çok seviyor. Hop, burada bir araya giriyorum. Size biraz Stockholm hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum çünkü. Stockholm'u genel manada sevdim ama çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Stockholm'e ulaşmak, yani uçak biletine git gel 9 euroya aldım. Havalimanına git geli 20 euro verdim. Böyle düzenli düşündüğünüz zaman hani ne kadar pahalı olduğunu anlayabilirsiniz. Şehirde ben hiç toplu taşıma aracı kullanmadım. Kullanma ihtiyacı duymadım. Her yere patır kütür yürüyebiliyorsunuz yani. Yani yürümek de keyifli. Biz de biraz şanslıymışız açıkçası. Çok güzel güneşli bir güne denk gelmişiz. Başka da ne diyebiliriz İbo?
Çok pahalı.
Çok
Havaalanıyla aynı fiyatta şehirde yemek yiyorsun yani. O kadar pahalı.
<laughs> Doğru. Yani <laughs> havalimanında yemek yiyebiliyorsunuz çünkü şehirde de aynı fiyat. İlk aslında Google'da şey yap, euro kaç krona tekabül ediyor falan diye şöyle bir baktım. İyi dedim, 0,0093 mü ne yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Lan dedim iyi bir sürü paramız olur dedim. <laughs> Sonra burada meğer öyle değilmiş.
Bir de şey var. Çoğu restoranlar ya da işte otobüs firmaları, tren firmaları nakit para kabul etmiyor.
Evet.
Yanınızda kredi kartı olması lazım. Kredi kartınız, Türkiye'den kartınız varsa da yurt dışı kullanımına açık olması lazım.
Gece ve amca geldi. Adamın kartı yok. Nakit parayla gelmiş adam sadece. Gece gelmiş adam şehir merkezine gitmeye çalışıyor. Gidemedi yani. Kartının süresi dolmuş. Bir tane kartı varmış. Başka da kartı yokmuş. İşte sabaha kadar bekledi. Ha, hostel inanılmaz kötü. Hayatımda ben o kadar kötü bir yer görmedim. O yüzden orada kalmayacağız. Kalmayıp tekrar havalimanına gidiyoruz. Havalimanında uyuyacağız yani. En azından o şey var. Çok kötüydü yani. 6 kişilikti. Tuttuğumuz oda 8 kişi çıktı. Oradaki insanlar artık orada yaşamaya başlamış. Ne diyor belirsiz. Çok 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 kötüydü yani. Şimdi yapacak bir şey yok deyip dönüş dedik. Gideceğiz. 2'de uçak var. 2'ye kadar havalimanında. En azından güvenli yani. Bizim 20 euro yalan oldu sadece. O da yapacak bir şey yok. Canımdan <laughs> önemli değil. Bazen böyle şeyler yaşanabiliyor. Stockholm sendromu gerçekleşti. Neyse. İğrenç espri. İyi. Neyse arkadaşlar, buradan inşallah nasip olursa başka bir aksilik çıkmazsa Milano'ya gidiyoruz. Milano'da daha güzel şeyler çıkar diye umut ediyorum. Burada İsveç köfte yiyecektik, yemedik. Yarın sabah böyle bir kahvaltılıklara falan bakacaktık. Bakamadık. Gdansk'ı gezecektik, dün gezemedik. Umarım başka problem yaşamayız.